Serkan bike kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Köye yolculuk videoyu çekiyorum. Şöyle göstereyim. Valizler burada. Arabaya koyacağız birazdan. Şimdi ön kameraya geçip geliyorum. Arkadaşlar, şuraya yerleşeceğiz. Böyle branda koyduk buraya. Şunu gördüğünüz üzere. Valizleri yerleştireceğiz. Başka çuvallar da var. Öyle gideceğiz. Yolda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an köprüdeyiz. Az da olsa trafik var. Şöyle göstereyim. Köprüden sonra Sakarya'ya doğru geldik. Anca yol boş oldu. Çok trafik vardı, çekmedim. Şu an Sakarya'ya doğru gidiyoruz. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Arkadaşlar, Gerede gişelerine girerken yine trafiğe kaldık. Bayram trafiği olur. Yolda bayağı araba kaza yapmışlardı. Bozulmalar olmuştu. Burada da herhalde bir şey var. Herkes sola doğru sinyal veriyor. Evet. Video çekerken olaya bak. Olaya bak. Geri geri geliyor. Az kalsın vuruyordu. Burada videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar, şu an Bolu Tüneli'ne giriyoruz. Sonunda çok şükür. Çok şükür girdik. İlerleyen dakikalarda görüşmek üzere. Arkadaşlar, şu an Atakum'dayız. 19 Mayıs'a doğru gidiyoruz. Beklemede kalın. Sonunda vardık. Bayram namazına geliştik. Şöyle göstereyim. Çok şükür. Evet arkadaşlar, bu vlog bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videoların devamı ile diyorum. Sizleri seviyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bay bay.